Merhaba, bugün size mozaically'yi anlatacağım. Tarayıcımıza mozaically yazıyoruz. Ve mozaically.com adresini açıyoruz. Sonra giriş yapıyoruz. Şöyle ben burada otomatik bağlandı tekrardan. İsterseniz Facebook hesabıyla, isterseniz Twitter, isterseniz Google hesabıyla ya da buradan tekrardan kaydolabilirsiniz. Benim Google hesabım olduğu için buradan direkt otomatik olarak bağlanıyorum. Bunlar daha önce yaptığım çalışmalar. Buradan yeni oluştur diyorum. Bir fotoğraf, büyük resim için bir fotoğraf seçin diyor. Büyük resim için fotoğrafımı seçiyorum. Proje logomuzun. Büyük resim olarak proje logomuzu kullanıyorum. Küçük fotoğraf olarak da yine fotoğraf ekle diyoruz. Fotoğraf seçiyoruz ve buradaki yaptığımız kendi sınıf logomuzu ekledim. Şu anda mozaik şekilde ekleniyor. Evet. İsterseniz buradan daha çok fotoğraf da eklenebilir. Fotoğraf seç diyoruz. Bu sefer de buradaki yaptığımız yaparkenki fotoğrafımızı ekliyorum. İstediğiniz kadar fotoğraf ekleyebilirsiniz. Bu fotoğraflar küçük küçük mozaik şeklinde büyük fotoğrafımızın içerisine yerleştiriliyor. Rastgele bir şekilde. Sıralaması ve yeri net değil. Mesela buraya tıkladığımızda bakın bu çıktı. Yanında bu çıktı. Büyük resme baktığımızda ise logomuz bu şekilde oluştu. Teşekkür ediyorum.